BombGaming TR'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Göksu. Size bugün Minecraft çekeceğim. Bu ilk videom ve son versiyonuyla 1.5.1 oynuyorum. Başlayalım. Daha önce Oyun Studio TR diye bir kanalım vardı. Bazılarınız hatırlar. O kanal kapandı. Yani kapanmadı da işte şey neydi? Konuşamadım. Duyuru yapmadan o kanalı artık kullanmayacağım. Yani duyuru yapmadım o kanala. Kapayacağımı, kullanmayacağımı. Neyse. Minecraft ya bir yazmayı <laughs> ya Minecraft <clears throat> Seed rastgele Create New World diyoruz. Ne oluyor la? Of, aşağıda biri arabaya binmiş. Bir şey neydi o? Kornaya basıyor amına koyayım. Lan. Evet, ilk başta odun kesiyoruz. Bir dakika. Kastı. Oh, 100 FPS falan çıktı. 20 30 FPS. Of. FPS sıçayım ben ya. İlk bölüm bu oyun böyle şey olacak. Uzun rehber tarzında ya da let's play olacak bu. Let's play videoları çekeceğim. Bu Minecraft hayal gücü oyunu arkadaşlar. Hayal gücü oyunu dediğim işte her şeyi build yapabiliyorsunuz yani. İnşa edebiliyorsunuz her şeyi. İstediğiniz her şeyi biraz uğraşırsanız tabi. Ben hiç uğraşmıyorum onlarla. <laughs> Direkt survival'a giriyorum ya da map yapıyorum ya da map oynuyorum. Öyle. Yakında size de map, Minecraft'ta map oynayacağım. Ya hocam ya şu aşağıdaki sesleri, of.
Of. Bir dakika, ben videoyu durdurup başlatıyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Deminki gibi bir dakika, zombi sesleri geliyor. Deminki o sese gıcık olmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Neyse. Bandicam'la çektiğim için 10 dakikada bitiyor video. Yani 10 dakika iyi. Yani nasıl anlatayım? <laughs> Şey işte. Nasıl diyeyim ya? Boş verin. Yani boş verin ya, anlatamadım. Şimdi ev kaçıncı ağaç bu ya? Bir tane odunu alıp böyle buraya koyarsanız E'ye basınca envanter açılıyor zaten. Size 4 tane wooden plank veriyor. Yani ne? O sorun. Yani o tahta. Ve bunları böyle 4 tane dizince crafting table veriyor. Şu saplingleri de alalım. Fidanları. Bunları pişireceğiz yani kömür niyetini kullanacağız fırında falan. Minecraft'ı bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlar için çekiyorum bunu. Yani siz izlemeyebilirsiniz de. Size kalmış o. Şimdi sağ tıkla bunun yarısını bölüyorsunuz. Eğer böyle eşit değilse mesela bu 17 oluyor, bu 16 oluyor falan işte. Böyle bir stack aldım. İlk başta küçük bir evimiz olacak. <clears throat> 4x4 mü yapsam? Yok, böyle iyi. 4x4 yapalım ilk başta. Küçük çünkü. Küçük olsun. 1, 2, 3, 4, tamam. Nasıl yapılıyordu o ya? <laughs> Neyse. Ben şuradan uzatayım. Evi büyüteceğiz tabi. Çok küçük oldu ya. Lanet olsun.
Oldu mu? Oldu diyelim. Nasıl olsa büyütürüz işte. Önemli değil o. Önemli olan yaşayalım yani. Şimdi bir şey yapacağım. Chat. Chat ne ya? Aslında şunların hepsini şöyle yapsak. <laughs> Evet, demin gördüğünüz Creeper'dı, yaratıktı yani. Nereden doğdun da geldim buraya ya. Of. Hiç... Bak ayıp oluyor bak. Harbiden ayıp oluyor burada. Niye bize geliyorsun arkadaşım? Burada bir sürü domuz var falan. Onlara gitsene. Top musunuz? Oha. Ben de bilmiyorum. Aa! Bir videoyla <laughs> ne? Of, gitti buralar. Ha, experience. XP yani. Şunları da alalım. Umarım başka bir yaratık gelmez. Çünkü çok sakat bir yere yapmışsınız evi. Yapmışsınız evi. Çok güzel anlattım. Şöyle. Artık idare edeceğiz bunlarla. Daha akşam olmadı. Şuradaki mağaradan geliyor olabilir. Nerede? Burada. Bu mağarayı kapatmam lazım ya. Neyse. Biz evimize devam edelim. Aslında iyi bir şey oldu. Çünkü ben buraya kapı yapacaktım hani. <laughs> Şöyle ikilik. Tamam. Yapalım hemen. Kapı bu şekilde yapılıyor. Ben iki tane yapmak istiyorum. Derken buraya 3 tane koydum. Dışarıdan koymanızı tavsiye ederim kapıyı. Çünkü içeriden koyunca böyle oluyor. Hani yani böyle kapı içine çökmüş gibi oluyor yani.
Hadi. Şimdi biraz taş kazacağım. Evin üstü açık kaldı yalnız ya. Neyse. Şöyle bir tane kazma yapıyorum. Demin gördüğünüz gibi. Hatta bir daha göstereyim. Yapmayacağım, almayacağım yani. Buraya iki tane stick koyuyoruz. Stick de şöyle iki tane odunu buraya koyunca geliyor. Bu stickleri de böyle koyuyorsunuz ve oluyor. Neyse. Zaman harcamayalım. Akşam olsun, videoyu bitireceğim. Ya da kendisi bitecek. Şöyle. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu ne ya? Of. Bir yere gittim. Nereye gittim bilmiyorum. Al taş. Şöyle ya bak. Kırdığımız yeri tekrar kırıyoruz. Neyse, madende kasma yok. Çok iyi. Muhteşem. Arada böyle donma falan çıkabilir hani. İdare edin onunla da. Evet, akşam oluyor. Birazdan bitecek. Akşam da olmuyormuş anasını satayım. Bu ne ya? <laughs> 8 tane. Bu şekilde taşları dizince furnace oluyor, yani fırın ya da ocak, her neyse. Taşları da şuradan kırdım, kopardım. Kırınca gördüğünüz gibi bu blok gelmiyor. Kırılmış hali geliyor. Öğreniyorsunuz işte <laughs> falan. Bir blok daha. Hadi be, akşam oldu zaten. Yo, akşam olmamış. <laughs> Acıkıyoruz. Şimdi. İyi izle. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi kendimize alet yapacağız. Bir tane stick. Stick nasıl yapıldığını göstermiştim. İki tane de taş üst üste. Bir tane taş kılıcımız oluyor. Şimdi ben şuranın üstünü bir kapayım. Yine taş pickaxe yapıyoruz. Çünkü tahta güçsüz oluyor. Hem bu daha çabuk kırılıyor, bu daha zor kırılıyor işte. Bir tane de balta yapıyoruz. Daha kürek var. Küreğe gerek yok şimdilik. Neyse. Ben şurayı bir kapayım. Akşam oldu harbiden ya.
Evet. Neyse. Bitireyim ben videoyu en iyisi. Nasıl bitireceğim ya? <laughs> Bir dakika. Evet, tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.